Evet, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte POCO M altı Pro'yu kutusundan çıkartıyoruz. Bildiğiniz gibi daha öncesinde POCO X altı ve X altı Pro'yu kutusundan çıkartmıştık. X altı Pro'yu gerçekten çok beğendiğimi yine belirtmek istiyorum. Çünkü içerisinde HyperOS ara birim var. Yeni bir yazılım var. Ancak şunu belirtmek istiyorum. M altı Pro ve X altı düz olan modelde HyperOS yazılımı yok arkadaşlar. Bilmiyorum, belki ileriki dönemlerde HyperOS yazılımını da Legion abimiz entegre eder. Şimdi sizlerle birlikte POCO M altı Pro'yu şöyle kutusundan çıkartacağız. Ya bir kere POCO M dediğiniz zaman dersiniz ki ya uygun fiyatlı, biraz daha böyle özelliklerin iyileştirildiği, orta segmente daha yakın bir model dersiniz değil mi aslında? Ama POCO mühendisleri mi diyeyim, işte Xiaomi mühendisleri mi diyeyim, burada POCO M altı Pro'yu gerçekten güzel bir cihaz haline getirmişler. Bu arada şu hareketi yapanlar varsa yorumlara bekliyorum. Yıllardır vazgeçemiyorum şu hareketten. Her neyse, bunu bir kenara bırakacağım. Sizlerle birlikte, hatta bunu bir kenara bırakmayayım, bıçağımız yok. Koskoca ShiftDelete ofisinde bir tane bıçak getiremediniz değil mi? Bıçağımız kalmamış. Kalmamış. Peki abi. Yani şu kalem, şu üç bin dört bin lira bu kalem, haberiniz olsun. Her neyse, parada gözümüz yok. Yanımızda olanlar maneviyat yüksek olsun yeter. Telefonu kutusundan çıkardığınız zaman zaten öne çıkan teknik özellikler burada belli arkadaşlar. Hiç burayı uzatmayacağım. Çünkü ben size zaten detayları aktaracağım ama bu nasıl bir tasarım ya? Gerçekten çok güzel duruyor. Mavi renk, on iki gigabaytlık bir RAM ve beş yüz on iki gigabaytlık da bir depolamamız var. Köşeli bir tasarımı görebiliyorsunuz. yedi nokta doksan sekiz milimlik bir kalınlığımız var. Ayrıca yüz yetmiş dokuz gramlık da bir ağırlığımız var. Tamam, şu arkadaş şöyle bir dursun. Gerçekten çok beğendim tasarımı. Şimdi diğer kutu içeriğine baktığımız zaman ey Zazomi. <laughs> Zazomi. Bizim bir abimiz vardı, Zazomi diyordu. Kimdi o? Naci abi. Hakkı Alkan. Bir takım okumadığımız kitapçıklar ve Xiaomi'nin artık bu kılıflara geçme zamanı gelmişti. X altı serisinde vardı. Şöyle siyah silikon bir kılıf arkadaşlar. Telefona taktığınız zaman eski şeffaf kılıflara göre daha iyi çünkü artık sararmıyor. Bence gayet güzel duruyor. Parmak izi de çok fazla bırakmıyor. Bilginiz olsun. Şimdi altmış yedi wattlık bir şarj adaptörü kutudan çıkıyor. Bu güzel, neden? Çünkü kırk dört dakika içerisinde telefonu sıfırdan yüze şarj edebiliyorsunuz. Bu arada ben bir güç butonuna basayım da telefon hızlı bir şekilde açıla dursun. Ve kutudan başka neler çıkıyor derseniz eğer ki şöyle bir kablomuz var arkadaşlar. Tip A'dan tip C'ye bak. Bunu X altı modelinde de söylemiştim. Artık bunu bir Type-C Type-C yap. Ey Xiaomi. Şu an tip A'dan tip C'ye kabloyu görüyorsunuz. Kablo kalın bu arada, güzel. Bir de turuncu turuncu şöyle. Allah korktum ya. Hoparlörler iyiymiş. Dolby Atmos var bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi kutu içeriğini toparladık. Telefonu görüyorsunuz zaten. M I U I on dört ile kutudan çıktı ve Android on dört ile birlikte geliyor. Ben bu telefonu hızlı bir şekilde kuruyorum. Daha sonrasında buradayız. Bu arada bazı yorumlar görüyorum ya, Xiaomi telefonu almayın, Poco veya Redmi almayın diyenler var. Neden diye sorduğum zaman çok fazla reklam çıktığını söylüyorlar telefonlarda. Arkadaşlar telefonlarda reklamları kapatabiliyorsunuz. Özellikle kurulum esnasında bakın kişiselleştirilmiş reklamlar var. Buna kapat dedikten sonra artık telefonda reklam Görmüyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, telefonun kurulumu tamamlandı. Bence M serisine yakışır. Gerçekten çok tatlı bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Arka taraf parmak izi bırakıyor. Ön taraf da parmak izi bırakıyor ve telefonun ön camı Corning Gorilla Glass beş ile birlikte korunuyor arkadaşlar. Şimdi size güzel detaylar vereceğim. Şu görmüş olduğunuz ekran yüz yirmi hertzlik tazeleme hızıyla birlikte geliyor. Hatta şu an bile yüz yirmi hertz olabilir diyeceğim ama bakalım bir. Ekran kısmına geliyorum. Her zaman açık ekranımız tabii ki de var çünkü Flow AMOLED bir ekranla karşı karşıyasınız. Hemen ekran kısmına geldim. Aşağıya indim. Özel dedim ve altmışmış. Aa, çok ilginç. Şimdi yüz yirmi hertz aldım dostlar. Akışkanlık gayet güzel. Ekrandaki diğer detaylara baktığımız zaman bu ekranda bir milyarlık bir renk desteği var. beş milyona bir kontrast değeri. yüzde yüz D C I P üç renk gamutunun hepsini destekliyor ve altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus bir ekranımız var. Bununla birlikte bin dokuz yüz yirmi hertzlik P W M karartma değeri de var. Yani çok fazla ışığa maruz kaldığınız zaman titreşimler en az seviyeye düşürülüyor ve TÜV Rheinland'ın da üç farklı sertifikasını burada görebiliyoruz. Titreşimsizlik sertifikası, düşük mavi ışık sertifikası, bir sertifika daha vardı, onu da bulursam ekrana yazarım ama ekran konusunda bir M serisine göre gerçekten çok güzel detayları burada görebiliyoruz. Bununla birlikte arkadaşlar cihazımızda iki bin yüz altmış hertzlik anlık dokunmatik örnekleme hızı var. Şimdi şunu şöyle anlamamız gerekiyor. Diyelim ki bir oyun oynuyorsunuz. Buradaki ekran çözünürlüğümüz kaç? İşte atıyorum iki bin dört yüze bin seksen piksel değil mi? Buradaki bu teknoloji sayesinde ekrandaki piksel on altı ile çarpılıyor. Çok fazla pikselle karşılaşıyorsunuz ve dokunma alanınız daha fazla oluyor arkadaşlar. Ekrandaki algılama teknolojisi daha fazla olduğu için anlık bir şekilde oyunlarda daha hızlı reaksiyon veriyorsunuz. Bu özelliği de beğendim. Ekranımız bin üç yüz nitlik parlaklığa ulaşabiliyor. I P elli dört suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası da var. Şimdi POCO M altı Pro gerçekten güzel. Kamera çıkıntısı belki bir tık fazla olabilir ama bu da altmış dört megapiksellik O I S ve E I S destekli ana kamera sayesinde. Şimdi çekmiş olduğum fotoğrafları ard arda şöyle bir ekranlarınıza getireceğim arkadaşlar. Daha derinlemesine testlere girmedik. Bu bir kutu açılış videosu, bilmenizi istiyorum ve cihazımız Full H D video çekiyor. Aslında bu konuda belki bir eleştirimiz olabilir. Çünkü güzel bir cihaz gerçekten, on üç bin liralık bir fiyatı var şu anda lansmanı özel ama burada dört K videoyu ben ana kamerada görmek isterdim. Hemen ön kameraya geliyorum. Full H D altmış bir şekilde çekiyor. Biraz daha şöyle yakınlaştırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Fabrika çıkışlı bir jelatin de var arkadaşlar. Siz telefonu aldıktan sonra direkt olarak bir cam korumasıyla bence bu telefonu koruyun arkadaşlar. Bilmenizi istiyorum. Kameralardan devam edelim. Ana kameramız altmış dört megapiksel değerinde ve f bir nokta yetmiş dokuzluk diyafram açıklığıyla birlikte geliyor. Sensör boyutumuz bir bölü iki inç değerinde ve bu ana kamerayla birlikte dediğim gibi O I S ve E I S desteğini beraberinde getiriyorsunuz. Daha yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekerken yapay zekada zaten çekmiş olduğunuz fotoğrafları işliyor. İkinci kameramız geniş açılı bir kamera. Zaten Çoğu Poco, Redmi ve Xiaomi serisinde ana kameramız yüz sekiz megapiksel olabilir, işte iki yüz olabilir. Ama diğer lenslere baktığımız zaman sekiz, iki, iki diye devam eder. sekiz megapiksel geniş açılı bir lensimiz var. Hemen şöyle göstereyim sizlere ve bununla birlikte yüz yirmi derecelik bir çekim alanına ulaşıyorsunuz. Üçüncü ve son kameramız iki megapiksel makro arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Geçelim şimdi işlemci kısmına. İşlemcimiz MediaTek Helio G doksan dokuz. Sıkça gördüğümüz orta segmentte alıştığımız güzel bir işlemci. Neden güzel bir işlemci derseniz eğer ki Helio G doksan dokuz uzun saatler boyunca oyun oynamanıza müsaade ediyor. E-spor mantığında mı oynarım derseniz eğer ki hayır. Normal günlük şartlarda normal bir bireyin oyun oynaması gibi düşünebilirsiniz. Mesela benden kendimden örnek vereyim. İşteyim, akşam eve geldim veya öğrenciyim. Şöyle dedim ki üç dört saat P U B G'ye gireyim, tamam. Bu Helio G doksan dokuz için iyi bir kullanım alanı. Ancak tabii çok fazla oynuyorsanız Poco X altı Pro'ya bakmanızı önereceğim arkadaşlar. Bununla birlikte N F C desteğimiz var. Bluetooth beş nokta ikimiz, jiroskop desteğimiz de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer bu telefonla ilgili bir oyun performans testi istiyorsanız lütfen bunu yorumlar kısmına yazın arkadaşlar ve eğer bu dakikaya kadar izlediyseniz ben bu dakikaya kadar izledim, seviliyorsun veya başka bir yorum da yapabilirsiniz. Beni sevmeyenleriniz de olabilir. Her şeyi yorumlar kısmına yazın arkadaşlar ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geldik videonun sonuna. Derinlemesine kıyasladığımız videolar gelecek. O yüzden Yeşil Robot YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir başka Android telefon incelemesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.